Tamam, başlat.
Satabilirsiniz. Ana şalterimiz burada. Enerjiyi verdik.
Evet.
Daha sonra arka tarafta arka kapağımızın reseti var. Bastık, resetledik. Ekranımıza geliyoruz. Ekranımız açılıyor. Ekranımız açıldı. Burası indeks alma sayfası. Burada da acil stopların reseti var. Acil stoplarımızın hepsi kalkık. Resetledik. Daha sonra motor çalıştırıyoruz. Bastık. Şimdi çalıştı motor.
Evet.
Motor çalıştırdıktan sonra yeşil start tuşuna basıp makineyi referansa gönderiyoruz. Bastık. Makinenin eksenleri referansa gidiyor. Makine referansı tamamladı. Çalışma sayfası geldi. En son kayıtlı programda makine açıldı.
on altı metre.
Bir de makinenin testi var.
Evet.
Bunu yaptırmak için de ekrandaki programı yarı otomatik ya da otomatik modda start verip çağırıyoruz. Program da geldi. Bakın overrun test okey ışığı yanıp sönüyor. Şimdi pedala basıp testi yaptırıyoruz. Bastım. Hızlı düşme yaptı. Geri kalktı. Makine testi tamamladı.
Evet.
Şu an makine çalışmaya hazır.
Şimdi başka bir programı çağıralım.
Şimdi hazır programı çağırmak.
Evet.
Kayıtlı programlarımız var. Öncelikle programlama moduna geçiyoruz.
Evet.
Burada bir işlem yapacağımız zaman programlama moduna geçiyoruz her zaman. Ana sayfa. Burada seçenekler var. Ürün, takımlar, ayarlar. Ürün, liste. Listede kayıtlı programlarımız var. Şu an üç tane program kaydetmişiz.
Evet.
Diyorum on altı metal ya da on altı iki kart vizit diye programlar var. Mesela kart vizit. Bastım, yükle dedim. Artık ekranda o program var. Bu programı kullanacaksam otomatiğe alıp start'a basıyorum.
Evet.
O program geldi.
Motor çalıştı.
Artık motoru çalıştırıp o programı yapabiliyorum.
Evet.
Çalıştırdım motoru. Burada programın ölçüleri var. X bir mesela on bir nokta sekizmiş. Bu da büküm simülasyonu.
Evet.
Pedala basıyorum, bükümü yapıyorum. Bastım. Birinci adım. İkinci adıma geçti. Bastım. İkinci adım.
Tamam.
Programı yaptık. Bükümü de yaptık.
Yaptık. Ha, kapatacağız makineyi.
Makineyi kapatacağız.
Evet.
Makineyi kapatırken tablonun aşağıda olmasına dikkat ediyoruz. İndirdim, yeteri kadar kalıba yaklaştırdım. Motoru kapattım.
En üstte.
Şalteri kapattım.